Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu ilk uzun videom olacak. Bu videoda kontrol hassasiyet ayarlarımı sizlere vereceğim. Bir de abone olup atarsanız çok sevinirim. O zaman iyi seyirler, hemen eğitim sahasına girelim. Evet, girdik, ilk vuruşları göstereceğim, sekmiyor genellikle. Bunlar kontrollerim. Kodu sizlere söyle vereyim. Evet, atış testi yapalım. Gördüğünüz gibi güzel. Sizlere küçük bir teori vereyim. Nasıl dikiz dürbün yapılır onu göstereyim, işinize yarar belki. Değil dürbün açacıyoruz. Ve oldu artık, dikize bastığınızda hem dürbün yapar hem de dikiz yapar. Evet, dürbünlerden gidelim, 3 dürbünü deneyelim. Ve baya iyi. 4 deneyelim. Çok az da olsa sekiyor ama baya güzel. Evet, sizlere ayarlarımı falan göstereyim. Grafikler. Evet, sizlere hassasiyet kodumu vereyim. Seviliyorsunuz, bir dahaki videoda görüşmek üzere.